Şuradan arkadaşımın yanından gideyim. Evet. Şuradan gidelim hadi. Çok güzel. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber çatışmaya gireceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Aha mesela oradan arkadaşımız çatışmaya girmiştir. Anam kayboldum. Neyse ben şuradan çıkayım. Ah öldüm. Ne ara gittin sen ya? Neyse şuradan hemen gidelim. Bakayım kimse yok herhalde. Şurada hemen şuna sıkalım. Aha öldü bile. Arkadaşlar şimdi oyunu az çok anlamışsınızdır. Ve şimdi iki tane bayrak var. Biri bizim bayrak, diğeri de mavi takımın bayrağı. Biz şimdi bayrak kapmaca oynuyoruz. Ama çatışmalı. Şimdi durun, şimdi aksiyon yaşayacağım. Hemen şuradan gidelim. Lan arkama sıkma. Ah. Senden öcümü almaz mıyım? Arkadaşlar dikkat dikkat. Bu bir anonstur. İki tane mavi takımlı bizim kalem bayrağımızı almaya geliyor. Dikkat dikkat. Bütün herkes deliğe toplansın. Gelsenize deliğe. Bak bak geldi. La saldırın. Hadi saldırsanıza. Anam geldiler. Ah. Abi dur, daha doğmadım ki. Heh. Arkadaşlar bütün herkes siper kursun.
Bayrağı aldılar lan. Hadi. Burada mı? Yok, burada değil. Ya hadi be. Aa, bir şeyler oluyor. Berabere diyor. Hadi şurayı seçin ya. Allah aşkına şurayı seçin. Heh, hadi hadi devam. Evet. Evet. Hadi bakalım şöyle yapalım. Şimdi blue mu kırmızı mı? Hangisi acaba? Şimdi şurası da olsun da bekliyoruz. Evet. Heh, ya da mavi takım alayım. Ya yine kırmızı takım olmuşuz. Neyse sağlık olsun hadi. Hadi bakalım. Şuradan hemen. Ya bir kişi mi var ya? Ya oraya kazmayacaksın ya. Şöyle yapayım. Evet. Evet. Evet şöyle yapak. Olabilir. Evet şöyle yapak. Hadi hadi kaz kaz kaz. Ya ben gidiyorum ya başka deliğe. Ha şöyle kazıyak hadi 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 hadi. Hızlı.
Arkadaşlar, şimdi mavi takımın kalesindeyiz. Ana böyle. Neyse hadi sağlık olsun. Hadi gelin ya, kurtarmaya gidelim. Ana öldüremedim. Bakayım bir hemen kaçıncı sıradayım. Bakayım bir 23 burayı 0 kişi. Ben şöyle hemen tabancamı alayım da. Ben şey uzun silahları sevmiyorum arkadaşlar ya. Tabanca daha iyi oluyor. Şuradan gidelim hadi. Bu sefer birini vurdum ya. Hadi vur babişim. Arkadaşlar bütün herkes siper alsın. Mavi takım buraya geliyor. Herhalde vurdum birini, bakayım. Hiç kimseye vurmamışım. Hemen şuradan uzun silahımı alayım da. Heh, gelin bakayım şimdi gelin. Ya ben şuradan şey tabancamı alsam ya. Niye uzun silahları seçiyorsam? Şuradan hemen koşayım hadi, koş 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 koş. Çatışma var orada, çatışma. Sen ne yapıyorsun acaba burada? Ana ben kendime sıkıyormuşum ya. Ben kendi takımıma sıkıyormuşum. Dur. Anam elektrik geliyor. Oh. Lan niye elektrik atıyorsun ya?
Hepimizi öldürdü. Şimdi şuradan yapak hadi. Arkadaşlar herkes deliğe toplansın. Ha şuradaki delikte o. Ha öldürmüşsünüz. Bir kilo alayım ya hadi. Hiç kimseyi almamışım ya. Hadi bakalım gidiyoruz artık. Öyle açığa çıkarsan öldürürler seni tabii. Hadi hadi hadi. Durma kardeşim orada, hadi devam. Arkadaşlar şu delik. Yani siz orada savaşın. Ben oradan çıkarlarsa geleceğim. Atışları yoğunlaştırın.
Yine acil kitap almam lazım.
Hadi bakalım şuradan yoğunlaştırak.
AYT için. Fizik, kimya, biyoloji. Çok para.
Kaç para?
Tanesi 100 lira.
Oha, zalamayız da söyle de şeye.
Hayır, onlarlık bir şey yok.
E tamam.
Ben kendim için. Onlar kazanmıyor ki bu işten.
E tamam da onlar da ona göre şey yapsınlar, çıktı alsın, bir şey alsınlar. 500 milyon nerede bulalım?
Aha rakun. Bakayım bir öldürmüşümdür.
Biyolojiden aldım.
Bir kişi öldürmüşüm ya.
Bir tane 150 lira falan koymuş herhalde ikisi.
Bir kişi ne ya?
Buradakiler bitti mi kitaplar?
Evet, AYT'ye geçtik artık, anladın mı?
Şimdi şuradan yapak.
TYT bitti sayılır.
Hadi bakalım.
Kimya, konu anlatımı almam lazım. Ayrı.
Ya öyle hemen açığa çıkarsan atlarlar tabii.
Fizik de öyle.
Şu tırnaklarını kestim. Bir şey yapmadan önce şu tırnaklarını götür.
Hadi bakalım gidiyoruz. Ha, arkadaşlar siz oraya savaşa gidin. Ben arkadan gelirim hadi. Bakayım oradalar mı?
Pazar yarın da değil.
Aha oradalar.
Ne kimya?
Yarın var.
Pazartesi, cumartesi.
Evet. Evet.
Pazar?
Pazar yok diye biliyorum.
Bakayım şurada var mı? Vallahi gidiyorum artık. Hakkınızı helal edin. Saldırayım. Aha geldiler. Çapraz ateşte kaldım. Ben de geliyorum. Evet şöyle yapak hadi. Geri çekilin. Korkumuzdan da gidemiyoruz arkadaşlar ileri ya. Mavi takım var ya. Gittik. Ama güzel çalıştık arkadaşlar. Gelin. Durum 0-0. Ha şuradan alışveriş yapayım bakayım. Şöyle bir haydut gibi olmak istiyorum. Yes diyorum ya da.
Arkadaşlar şu anda karşı takımın kalesinde izleyeceğim. Merdiven çıkarken öldürdü ya. Orası değil arkadaşım, orası değil. Bak şurası olacak. Enerjim çok az kaldı. Koruyun beni. Evet şöyle yapalım. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Durun bir dakika. Heh, arkadaşlar sesim geliyor mu? Heh, kulaklık vardı arkadaşlar ya. Dur ya da şöyle yapayım. Ha. Öldüm. Çok güzel. Ya da şurada tüfeği şöyle yukarı çıkıp ateş etmeyi denesem. He, olabilir belki. Dur şöyle çıkayım. Ne ara öldürdün ya? Gel buraya, gel gel. Bir dakika arkadaşlar, şuradan silah alamıyor muyuz? Ha, paralı. 9500 diyor. Evet, almıyoruz. Ya benim işim var, gücüm var ya. Anam ah ah.
Ben mi öldürdüm yoksa o mu? Bakayım bir. Bir dakika. Şuradan nasıl çıkacağım? Ha, şuradan. Ki ben öldürmemişim ya. Oğlum arkadan ne ateş ediyorsun lan? Gel buraya gel. Şuradan hemen ateş edeyim. Ha, şuraya. Şurayı iyi seçin. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenin, abone olun, bir de bildirimler açın.